Arkadaşlar Neslihan'la biz parka geldik. Şöyle küçük taşlardan topluyoruz. Bunlarla bir etkinlik yapacağız bugün. Topluyor musun?
Onlarla bir
Evet.
bunlar da çok güzel.
Evet, onlarla da olur. Bak şu da çok güzelmiş.
Burada da çok güzelmiş baba.
Evet, biraz daha büyüklerinden topla.
Arkadaşlar umarım videomu ve saksıyı beğenmişsinizdir. Teraryum tarzında süslemeye çalıştım.
Babacığım ben de süsledim.
Evet, Neslihan size vedalaşmıyor. Haberiniz olsun. Gel buraya, bay bay de o zaman. Gel.
Ben bay bay diyeceğim.
Tamam. Elindeki çubuk ne? Ve güzel şirin bir saksı oldu. Oldukça da sağlam bir saksı oldu.
Tamam benim.
Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay Bay bay.
Evet.
Görüşürüz.
Evet.